Evet. Muş Kulp yolundayız. Çok farklı bir şeye denk geldim. Gördüğünüz gibi ilkbahar gibi. Çok güzel ya. Evet, Muş Kulp yolunda bir zirve bir yerdeyiz. 1900 metreler. Daha zirve, daha ilerisi de var. Manzara bu. Evet, bakın her taraf çiçek gördüğünüz gibi.
Bizim burada otlar kurumuş.
Bizde otlar kururken burada çiçekler var. Her taraf yeşil. Evet, Muş Kulp yolu üzerinde Keklik Çeşmesi'ne geldik. Keklik Çeşmesi'nin özelliği 1954 metre rakımda bulunması. Şöyle bir dağın zirvesi bir yer. Şimdi çeşmeye bir bakalım ne var çeşmede. Fırtına esiyor tabii. Şimdi Yılmaz Hoca, soru şu. Rakım 1954.
Evet.
Tamam mı? Bunun üzerinde ne var?
Dağ var.
100 metre.
100 metre.
Üstü var mı?
Yok.
Yok. Peki bu su nereden geliyor? Hadi sorun.
Ben oraya gitsem 200 metre, 2000 metre yeter mi yüksekliği? Rakım.
Ne?
Oraya çıkarsam.
Çıkar. Anladın mı ne demek istediğimi?
Valla çok güzel ya. 2000 rakam üzerinden su geliyor.
Ya su geliyor. Hayır, yani yukarıda şöyle düşünüyoruz. Ne kadar kar yağarsa yağsın o dağın tutacağı su ne olacak?
Evet.
Yani bu su nasıl akar? Pardon. Ben senin canlı videonu çekiyorum zaten. Yakışıklım.
Çok
Evet, Kaniye Keva.
Kaniye Keva, evet.
Yani Keklik Çeşmesi.
Keklik Çeşmesi.
Bu tesis güzel vatandaşlar için.
Ya bizim vali iyidir. Bırakmıyor ki ben yanına gideyim. Yanına yetişseydi gönderiydi.
Keşke vali bir davet edebilseniz.
E hadi fırsat bulamayız ki ben valiyi davet edeyim.
Bir gelip görse.
Bırakmıyor ki insan şeyde. Ben kaç defa gittim valiyle görüşecektim, bırakmadılar.
Evet, Diyarbakır'a geçerken Bingöl'de ise Kulp yolunuzu tercih etmenizi isterim. Bingöl'e gitmeyin kardeşim. Direkt Muş'tan Kulp'tan Diyarbakır'a gidin.
Gazeteci de gelmiyor haberlere vere.
Ben paylaşacağım. Sen hiç merak etme.
O şeyde paylaş. Şeyde gel bir daha paylaş.
Onu da çekeyim. Ha bu Keklik Çeşmesi'nin bir özelliği 2000 metre rakımlarda su akıyor. Bu çeşmenin bulunduğu yer 1954 rakım. Suyun çıkış yeri 2000 metredeki bir tepenin altından geliyor. Bak şu tepenin en üst zirve orası zaten 2050 metre. Su buz gibi. Yazın bakın 6 Temmuz'dayız. Güneşte gördüğünüz gibi çok rahat dolaşabiliyorsun burada. Gerçekten harika bir yer. Ha, dinlenmek için bundan güzel dinlenme tesisi yok bence. Evet, Keklik Çeşmesi kavurması. Nasıl?
Evet, düge etinden.
Düğe etinden yapmışlar. Keçe değil bu. Ama yine de lezzetli. İyi de rağbet görüyor tabii.
Evet, şöyle bir yer. Keklik Çeşmesi. 2 metre rakımlarda bir yer. Bakın şu dağın zirvesi. Ama maalesef elektriği yok. Yani bu tesise kimse elektrik çekmiyor. Ve direkler şurada. Bakın şurada direk var. Görüyor musunuz? Şurada elektrik direği şu. Görüşürüz.